Futbol severler için büyük önem taşıyan bir karşılaşma izleyeceğimize şüphe yok. Beklentilerin büyüdüğü tribünlerde taraftarlar unutulmayacak bir maç izlemeyi umuyor. Oyuncular için mükemmel bir ortam. Beklentiler büyük, ses seviyesi yüksek. Burada futbolun nedenle önemli olduğunu sadece gürültüden bile anlamak mümkün. İlk düdüğü kaçıranlar olabilir. Maça başladık. Mbappe! Ayağına güzel oturdu ama hedefi bulamadı.
Kaleci şaşkın. Müthiş bir vuruş.
Gareth Bale kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. Ve şut! Ve top sahibi değerlendirebilir. Topa doğru yarış başladı adeta. Evet, top zaman kaybedilmeden ekibe geri dönüyor. Serginho içeri sürmeyi deneyebilir. Van Dijk uzaklaştırmayı deniyor. Bellingham! Top boşta. Bakalım ilk kim yetişecek? Göz korkutan bir deneme. Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Topu uzaklaştırmak için orada. Barcelona için güzel bir karşı atak şansı. Wayne Rooney! Bunun gol olmasını beklemek biraz fazla olurdu gibi.
Pozisyon almak için elinden geleni yaptı ama istediği sonucu alamadı.
Kullanacakları ikinci korner bu. Rice topu uzak şansını deneyecek. Mükemmel. Tepki vermekte hiç gecikmedi.
Davies kaleciyi alt ettiğini sanmış olmalı.
Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. Tehlike şimdilik uzaklaştırıldı. Barcelona için kontratak fırsatı. Bitirebilir. Direğin üstünden dışarıda.
Düpedüz talihsizlik. Neredeyse herkes gol geliyor sandı. Ben dahil.
Lamine Yamal ilerlemenin yolunu buldu. Bastoni alanını inatla savunuyor. Rakibine göğüs germeyi başardı. Henüz bir gol sesi çıkmadı. Güzel yakaladı. Serginho. İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
Evet, ne yapacağını çok belli etti.
Tavizsiz, muazzam bir müdahale. Davies topu uzaklaştırıyor. Lamine Yamal ilerleyecek bir yol buldu. Savunmayı kandırmak mümkün olmadı. Harikaydı. Keskin hamlelerle çok iyi koştu. Ama savunma hattında duvara tosladı. Taça çıktı.
Kıran kırana enfes bir mücadele. Ağır baskı meyvelerini verdi. Ve müdahale geldi. Davies. Bale. Müthiş Bale. Ağları buluyor.
Takımına daha iyi nasıl inanç aşılayabilirdi bilmiyorum. Üst düzey bir futbolcudan üst düzey bir gol.
Tarzından ödün vermiyor. Enfes bir gol.
Şahaneydi. O kadar iyi oturttu ki.
After forty-two minutes is number eight, Gareth Bale.
Kendi bile şaşırdı bence.
Eşitlik bozuldu. bir sıfır.
Teknik direktörlerin soyunma odası konuşmalarını gözden geçirmeleri gerekecek. Bir takımı daha sert, diğerini ise daha rahat bir konuşma bekliyor.
Uzaklardan deniyor.
Two added minutes has been indicated.
Of! Çok güzel deneme. Kaleci de performansıyla aşağı kalmıyor.
Evet Gökhan, kendini öfkeli gibi. Yine de teknik adamın takdirini kazandı.
Muhtemelen bu yarının son fırsatı. İşini güvenceye almak istiyor. Yani bu da bir seçenek. Vites yükseltiyor. Gakpo. İşte şans. Evet, kaleciden harika kurtarış.
Hem rakibi
İlk devreyi tamamlayan düdük sesi geldi. Yalnızca bir gol izlesek de izleyenleri büyüleyen heyecan dolu bir yarı geride kaldı. İlk yarı sana neler düşündürdü Müjdat?
skor tabelası sahada oynanan oyunun doğru bir göstergesi. Öndeler çünkü gol için birçok fırsat yarattılar. İkinci yarıda bu ataklara devam ederlerse istedikleri galibiyete ulaşacaklarından şüphe yok.
Fluminense devreyi bir sıfırlık skorla önde kapattı. Karşılaşma devam ediyor.
Fluminense güzel bir gün geçiriyor. Ekip performansını sürdürüp farkı açmak için iyi bir fırsata sahip. Ekstra sorumluluk almalarına gerek yok ama savunmayı da göz ardı etmeden avantajlarını büyütmeye daha çok zaman ayırabilirler.
Güzel bir pas. Çok güzel okudu. Bellingham. Lamine Yamal.
Belli ki risk alacak havada değil.
Cannavaro topu geri alıyor.
Arda Güler. Müdahale hiç gecikmedi.
Orta sahada mücadeleyi
Şuta çeviriyor. Aman kötü yakalandılar.
The attendance for this match was seventy-one thousand six hundred forty-nine.
Taç atışı kullanılacak. Hala geçit yok. Kararlı bir savunma söz konusu. Müthiş bir çalım. Koşan arkadaşını bulmaya çalışıyor. Wayne Rooney pası yakalamak istiyor. Arda Güler. Ve top dışarıda. Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti bile. Lamine Yamal. Anlık tehlike uzaklaştırılıyor. Beklenen gol ilk devrenin son anlarında geldi. Evet, skor bir sıfır. Arda Güler. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Bir taç fırsatı. Önü açık. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Uzaklaştırmayı başardı. Maçın sonuna yaklaşırken skor bir sıfır.
Barcelona için çok değerli bir fırsat kaçtı. Neredeyse skoru eşitliyorlardı.
Enfes bir hamle. Sanırım offside. Evet, offside.
Bu defteri kapamanın zamanı geldi diye düşünüyorum.
Sert bir müdahale oldu. Hedefini bulamadı. Bellingham.
There will be one minute added time.
Hakem saatini kontrol etti ve düdüğünü çaldı. Fluminense kazandı. Attıkları tek gol yetti. Hangi açıdan?